Anne hızlandırıyor musun?
Hızlandırıyorum anneciğim. Ama ya düşersen?
Bir şey olmaz.
Kendin de hızlandırabilirsin. Hı? Hızlandırabilir misin?
Aa.
<laughs> Ay ay ay, yapma öyle ya. Düşebilirsin anneciğim.
Anne.
Efendim?
Durdur be.
Durdurayım be.
Durdur. Yok.
Tamam. Öne mi bineceksin şimdi?
Buraya bineceğim.
Tamam.
Çok hızlı. Anne çok hızlı.
Tamam. Uhu, Leyloş. Hu Leyloş.
Ya ben
Hoppa, hiçbir şey olmadı. Hemen toparlıyoruz. Hemen toparlıyoruz. Hemen. Hemen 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 hemen. Hemen toparladık. Evet, toparlayalım.
İneceğim.
İndik. Tamam.
Anne sonra da bineceğim. Tamam mı?
Tamam. Sanki başkalarıyla yapılınca daha mı şey Leyla, eğlenceli, ne dersin?
Kaydırak, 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 kaydırak.
Kaydırak, kaydırak. Yavaş. Leyla ıslak olabilir, bir dikkat et, tamam mı? Bak bakalım.
Anne, hiç de bir uçak değil mi?
Tamam, kayabilirsin o zaman. Hop hop hop. Ya, ne yaptın ya öyle? Dikkatli kayıyoruz, tamam mı?
Tamam. Merhaba usta.
Usta. Kolay gelsin de.
Kolay gelsin. Anne, dönme şey.
Döndüreyim mi?
Ama çok hızlı.
Tamam.
Bakar mısın?
Biraz istersen ortaya otur anneciğim.
Neye?
Ortaya.
Hayır, bu yok.
Aa, kum olmuş. Ama oradan düşebilirsin.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Tamam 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 tamam.
Çok hızlı. Anne çok hızlı.
Tamam. Hoppa.
Ama bu çok hızlı değil.
Ama çok hızlı yaparsak başın döner.
Ama anne ama.
Hoppa.
Çok hızlı.
Hoppa.
Ama daha hızlı.
Oradan işte düşebilirsin. Orası biraz tehlikeli ama şimdi sakın değiştirme, tamam mı? Birazdan değiştiririz yavaşlayınca. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
<laughs> Başın mı döndü? Ha, Leyloş?
Yok dönmedi.
Sanki döndü gibi.
Biraz da böyle çevir.
Hayır hayır, yavaş yavaş yavaş.
Anne biraz da böyle çevir.
Tamam.
Anne biraz böyle çevir.
Nasıl çevireceğim oraya?
Anne buradan çevir.
Geri mi döndüreyim?
Evet.
O zaman durdurmamız gerekiyor ya.
Buradan döndür.
Sen biraz ortalar mısın orayı? Hadi.
Tamam.
Tamam, döndürüyorum hızlı.
Anne ama bu tarafa şimdi.
Böyle.
Tamam ama çok hızlı.
Tamam. Fiu, gidiyoruz çok hızlı. Gidiyoruz.
Anne sen de binmek üzeresin.
Ne? Başın mı döndü? Hey.
Anne ben ince seni döndüreceğim.
Efendim. Tamam.
Hadi indir beni.
Leyla'cığım benim midem bulanır.